Yok abi, yüksek yazacaksan senin oğlan gelsin. He, peki biz bu konuda nasıl yaparız ya? Çünkü beklemeyeyim diyorum o kadar. Ee, valla benim tadilat işin doğrusu yeni bitti. Elektrik ıvırı zıvırı yeni bitti. Ben bu- işte ürün almaya başladım. Babam da dedi kozmetik karşıdan alırsın. Herhalde dedeme de sen veriyormuşsun. Ta otuz yıl önce. He, ondan, ondan babam dedi o zaman oradan al. Ee, Başka senin bir oğlan tek mi ilgileniyor bu konularla?
Kapıyı
Ha, o da diyorsun birkaç güne gelmez. Ha, e, tamam nasıl yaparız? Bekleyeyim mi? Ne yapayım? Anladım abi, anladım.